Evet efendim, Dying Light. Devam ki.
Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam lan. Benim sana ne derdim var ha?
Benim seninle derdim var lan.
Senin ne derdin var kardeş?
Benim seninle derdim var lan.
Lan Spike'den iş al lan Spike nasıl lan?
Çok komik yarram. Sakalını sikeyim seni.
Just as soon Tövbe.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Tövbe. Tövbe.
Spike? I'm Crane.
Timur'u gördün mü sen Tuna?
Tövbe tövbe.
More unskilled labor. All right,
Bunları gördüm.
Tamam.
shut up and pay attention. There are two types of airdrops. One has food, first aid supplies, survival gear, and such. The other kind is filled with antizin.
Buradan mı?
Look, the trouble is, rise, but the Brecken and his team, you'll see.
All right.
Before you head out there, grab some firecrackers. Made them myself.
You heard the man.
They make a fine destruction team.
Çekil önümden, çekil biraz. Çatapat mı alayım? Aldım. Çekil artık önümden.
Dışarı çıktım.
Boru. Pasta ayarlanabilir anahtar. Boru. Boru daha iyi. Ha, üretim bileşenlerini. Ha tamam. Tamam. Tamamen havadayken öneri vermen çok güzel oldu. Senin <laughs> ağzına sıçayım. Ha, ilk görevi yapıyorum ben şu an.
Ne bakıyorsun lan yarram? Geliyorlar.
Okay, first, the car. Open the hood, connect the battery, that'll arm the trap.
Tavuktan garip sesleri bırakır mısın?
Gıcık var birader. Hadi gerek yok.
<laughs>
Jade here. Is anyone outside right now? Urgent help needed.
I'm outside, working for Spike.
You're Crane, right? Listen, our runner's trying to secure one of our safe houses for Brecken's mission.
Twitter'dan mı bekliyor acaba?
He's in a courtyard by Vefa and Mimar, surrounded by zombies. We gotta help him.
All right, I'm on it.
Aç kapıyı, ben geldim.
Adam da abone olma yok.
Aç kapıyı versene benden gel. Kır şu kapıyı birader. Zombiye geç.
Hemen kurarım bir saniye.
Bu doktor salak gibi ölüyor ya.
Hı? Neden?
Yayını izliyor musun?
Hangi kimin yayını izliyorsun lan?
Senin de mi yayının var?
Vay göt. İkisini izleyeceksin birader.
Urfa'yı kurtarma.
<laughs> Urfa'yı kurtarma. Oğlan bir şey oldu. Demin vıcık vıcık ses geldi lan, ona bakayım.
Okay, Jade, I'm here, along with some infected.
Bir dakika, şunları dövüyorum, bakıyorum.
Watch yourself, Crane.
Ağzına sıçtım. Ananı. Şu an uyuyanların kafasını patlatıyorum var ya.
<laughs> Çok zevkli.
Yemin ediyorum Nuray Karaca oynasa şu an.
Bence bu karı zevklerdi.
Fetişist Nuray Karaca.
Senin uyuma lan.
Abone ol diyorsun, abone olma yok.
It's too late for this guy.
Uyuma lan. Uyuma oğlum.
Takip etmen yeter Naim.
All right. Finish it.
Okay, it's done. Fuck.
You had no choice.
Dersimde uyumayacaksınız.
He wasn't human anymore.
Açsana abone olmayı olayım.
Now hurry. You still need to...
Nasıl açayım birader?
Ne bileyim ben kardeşim ya.
Okulda verir oğlum adam babana parasını.
Yayıncı ben miyim ya? Aa,
Tunan nasıl aç?
Babana parayı.
Pinti Panda The Long Dark yayını yapıyor, gidiyorum ben.
Lan. Takipçi kaybettik.
<laughs>
<laughs> Olmadı hocam bu.
Murat abi de yayın yapıyormuş lan. Allah Allah.
Hayda. Ben ne diyorum, niye az izleniyorum? <laughs>
Tamam Tuna'nın da 620'ye kadar yaptık Alp'te sıra.
Ya senin ağzına sıçayım.
Hadi artık sana müsaade, kovdu lan beni bu.
Başladı ya, ben bunu banlayayım en iyisi.
Bu hafta sonunda The Long Dark'ı mı bitirsem acaba?
Dur oğlum dur 620.
Dur oğlum, ne yapacağımı unutturdun bana.
Ne dedin o işe?
Ne?
Bu hafta sonunda The Long Dark'ı mı bitirsem acaba?
Sen onu hafta sonu bitiremezsin.
Bitiririm bu arada.
Dene o zaman.
Ah, shit.
Bitiremezsen
Bitiremezsen Elden Ring başlıyorsun.
Ayda olmaz o zaman, olmaz.
Bitiremezsen de Elden Ring başlıyorsun. <laughs> Her türlü Elden Ring.
Başlamıyorum.
How's it coming? Got the lights on?
bitirirsen bir şey yok yani.
Almost. Just give me a second.
O zaman bitirme oynayacağız, yapacak bir şey yok.
Bitirirsen Elden Ring oynamayacaksın. Bitiremezsen oynayacaksın.
Oyun böyle %1 kalıyor. Alt F4 atıyorum, bekliyorum.
<laughs>
Elden Ring oynamak işte.
Tamam 620'yi yaptık.
Ben Krano.
Sen var ya oğlum, tam banlanacak insan şeysin, profilisin Doğukan.
Aha.
Vallahi 6200'e kadar yaparım ben.
Doğukan ne oynuyorsun?
Bir şey oynamıyor, geliyor chat trollü.
Ciddi olamazsın.
Evet.
Bakayım.
Okay, I met this doctor, scientist type.
Nerede, nereye yazıyor?
He's got me set up in a sort of research trailer,
Chat'e bak.
Tuna'nınkini de yaptım, Alp'inkini de yaptım.
and he's working on a cure for the virus. His name is Zere.
Gözükmüyor şu an bende.
Geçmiş kapalı kardeşim
Sohbet olsun.
Hello?
şu an. Hiçbir şey göremezsin.
Do you copy?
Affirmative. Secondary objective added.
Ben SS'ini alır atarım, sıkıntı yok.
Maintain your cover and secure all of his research. Acknowledge.
Adam içiyorsun. Ona göre
Your stolen file still takes top priority, though, right?
Affirmative. We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any
Şaheseri atayım ben sana abi.
At bakayım.
significant results. But if he does, we want to see it.
Dur lan, teker teker alacağım mı? Ha tamam.
Dur lan, teker altına sıçtı.
Good. We'll need to prepare more places like that one. We've got more spots picked out for future safe zones.
Hata var mı hocam?
Spike will mark them on your map later.
Kratster 3 izleniyor.
And Crane, thank you.
Oo.
<gasps> Adam ünlü oldu ya.
Back to you, Spike.
Uy. 3 izleniyoruz. <clears throat>
O zaman bir 930'umuz var abi.
Lan.
There's another car close by.
Got it.
651.
Şu an izlenen hepsi siz misiniz?
1030, 1031 gelir mi?
Infected are all over the street.
Ne gelir mi?
So what does that tell you?
1031.
Keep off the street. Try to stay on the rooftops
131 mi?
1031.
where they can't reach you.
Yol aç.
1031 yok abi, o bölümde.
They're all around the car, Spike.
You
Çatapatları alıyorum.
Vallahi bölünmüyor.
still have some firecrackers, don't you?
Oğlum siz beraber oynamayacak mıydınız? Ucube misiniz siz?
Ama 2015 bölünüyor bak.
Oynayacağız zaten.
Oynayacaktık.
2015 bölünüyor.
Oynayacağız. Ya oğlum hemen açılmıyor ki, manyak mısın? Lan oğlum ağzınıza sıçarım. Beni uğraştırmayın.
Dur, Twitch'ten sesin gelince kafam karıştı. Bir daha söylesem.
Oynayacağız beraber.
Ben de mi geliyorum? Teşekkür ederim.
Evet.
Hayır.
<laughs> Ben hileli hesabına gelebiliyor muyum?
<laughs> Hayır. Ultra hayır.
Hilesi hesabıma.
Hayır.
Ona da hayır. Sen Elden Ring oynamadan giremezsin.
Tunağan oynadı mı?
Oynayacak o.
Hayır.
Tamam, ben de oynamayacağım diyeyim o zaman.
O elini Isolation oynayacak oğlum.
RDR oynayanlar girebilir mi?
Sen onunla oynamadın ki.
Kardeşim tekme kullansana birazcık.
Öldüm. Anam.
Zıpla burada.
Oynadım oğlum.
Zıpla tekme at. Zıpla tekme at. Gerçi sende o özellik açık değildir büyük ihtimalle de neyse.
Tekme atma özelliği mi?
Zıplayıp tekme attığın zaman bayılıyor.
Koydum. Öldüm.
Ağzına tüküreyim. Ağzına.
Bu oyunda şeyi kasarsan, dayanıklılığını çok güzel kasarsan.
Tank oluyorsun kardeşim.
Baksana adam yaptığına bak.
Sonra ADC'nin yanına gidiyor.
Ucube gibi oyun oynuyor. Ben şimdi bu yayını nasıl izleyebilirim kardeşim?
Oğlum bir saat şuraya hepsini koymuş da oyunun başındayım. Elimde boru var. Bir silahım olsa anlayacağım ne yapacağımı.
İşte Bora'ya gerek yok işte. Ben yumrukla dövüyorum seni.
Ama o adam kolla oynuyor şimdi, o da var.
Iy, ciddi olamazsın.
Görmüyor musun
Çıktım direkt yayından,
Evet, o yüzden eğim alamıyor.
ekranda Y yazıyor.
O yüzden eğim alamıyor.
direkt çıktım. Direkt yayından çıktım.
O sen var ya. Ya.
Tunağan'a girdim.
<laughs>
<laughs> Şimdi Tunağan chatine 31 yazıyor.
Noktayı hiçbir zombiye tutturamıyor herif. O yüzden tutturamıyor.
Ya geri zekalı işte.
Ya. Bırakacağım şimdi kolu. Vallahi klavye mouse'u açacağım.
Güzelle yarışamayacağız beyler.
Ha?
Oğlum kolla oyun mu oynanır? Ucube misin ya?
Evet ben bütün oyun lan oğlum git.
<laughs> Çiftimiz.
En azından bilgisayarıma bile bile virüs sokmuyorum.
Kolla PES FIFA dışında başka oyun oynanmaz kanka. Kusura bakma.
Oğlum adam sana diyor ki Trojan var diyor, sen yine indiriyorsun, en azından öyle değiliz.
Oynanmaz abi, adam attı.
Kardeşim ne alakası var?
He söyle.
Git lan.
Mansur Yavaş kalan AFS'de yardım etmiyor. Tunağan izle gel Doğukan ya gel gel.
Seni diyeceğim.
Bu ne abi ya?
Allah kolla oyun mu oynanır kanka?
Ucube herif.
<laughs> Ya oğlum.
Bak Tunağan'a bak ne güzel oynuyor bak. Tunağan'a bak akışkan böyle.
Oo bak bak adam mouse oynuyor ya.
Oho.
Ya öler misiniz artık ne olur?
Bak.
<laughs> Yeter artık.
Bak kolla oynayan adam öldüremez.
Öler misiniz mi? Ölür müsünüz mü?
Öler misiniz?
Ben bu oyunu bu yüzden bıkıyorum sürekli oynamaktan. Bir boka yaramıyor ya sonra şuna bak böyle MS'i sürüsü.
Bir şeyini açsana bu neydi?
Ne yarayamıyor oğlum?
Geliştirmeleri açsana bir Tunan. Biraz yayın geç geldiği için biraz bekleyerek yapacağım ama.
Geliştirmeler mi seçenekler mi?
Yok seçenek <laughs> değil oğlum geliştirme. Oyun içi geliştirme.
Neye basıyoruz ki?
Oyunun içinde bir tuş vardı bilmiyorum. I falan. Heh.
I, I.
Becerilere gel.
Nasıl vurdun onu göt?
Beceriler.
Tamam. Okey.
Nasıl baba?
AFSD'ye gel.
Öyleyim.
AFSD'de de bir bokum yok gerçekten. Sen gel.
Bunları şuraya çekebilir miyim acaba?
Geldim.
Şu an kan yayın geç geldi sen.
Gelin lan, ben buradayım. Buradayım.
Ben de hala gelmedim.
Kanka sende nasıl?
Tamam.
Yayın 5 saat önce falan
Tamam açtın mı?
Evet.
Maymuncuk, çatapat, basit. Aynen tamam.
Bak kebap. Free home delivery.
Şimdi şeye git.
Bunu mu açayım?
Çeviklik mi ne vardı orada? Hatırlamıyorum, bir şey vardı.
Bu açık mı ki şu an?
değil.
<laughs> Yayında bilmiyorum şu an. Hayatta kal. Bu
Al!
Beceri
açık değil şu an.
Al! Oturduğum yeri kırdım.
Beceriyi al diyeceksin enter'a basıp.
F5 at F5.
aldım beceriyi.
Tamam.
Tamam. Çevikliğe geldim.
Şimdi bu koştukça kanka, hareketler yaptıkça, tekme falan attıkça bunlar gelişecek.
All done with the car, Spike.
Mesela boşluk tuşuyla böyle sağ sola yaparak dodge'layabileceksin kanka. Mesela ilk hareket.
Evet,
Bana da göster ne yapacağım lan?
Mesela uçan tekmeler falan atmaya başlayacaksın. Çok iyi olacak.
Bana da göster it.
anladım.
Yuvarlak tuşuyla mı?
Spike, these freaks are everywhere.
Ya bunları kasmaya özen göster.
If I need to use a trap, how do I activate it?
Gelince hemen harca. Bayağı işe yarıyor çünkü.
Tamam hocam.
Bana da göster Şero.
Onları fullledikten sonra kanka eline boru almana gerek bile kalmıyor.
Okay.
Tekmeyle öldürebiliyorsun her şeyi.
Şş,
Boynunu falan kırıyorsun arkadan geçip. Abi konsolla oynayan adama yardım etmem ben, kusura bakma.
Bak. Sen var ya.
<laughs> Oo helva.
Ben sana bir Trojan'la oynayayım ditireyim de gör.
Vallahi bana bir Trojan yıkla kendime geleyim ya.
Bu ne lan?
Ben atayım sana.
Bir forması. <laughs> Trojan A virüs 32.
Yok daha iyisi var.
B virüs 32.
XXX Trojan X.
Bak bak dur SS'ini atayım.
Atsana.
SS'ini almışımdır hemen sana.
Bacağım kırıldı ananı avradı.
Burada biri vardı. Mal.
Pix.
Uf. Aga yayında artı 18 şeyler oluyor şu an Tuna.
Ne oluyor lan?
Güzel.
Zombinin orası belli oluyordu tamam mı? Oraya böyle vurdu böyle boruyla. Sonra kafasını patladı zombinin.
<laughs> Buraya kaleciye döndüm kanka.
Telefonda var öyle.
Sonunda birinin kafasını patlattım.
<laughs>
Nuray Karaca.
Lan.
Ya oğlum.
Bu-
Çatıya çıkamıyorum.
Atsana Doğukan, döveyim mi illa?
Dur dur telefonda var. Telefonda SS atıyorum.
Ha tamam.
Nereye gideceğiz hocam biz şu an?
Kanka V'ye basınca zaten önüne çıkıyor.
Tamam, 31 metre kalmış.
Quite a contraption you got here.
Aynen.
3 times red or gives the infected quite the sunburn.
Sen bana acaba şeyden yayın mı açsan ya? DC'den.
Ben
Çok kalitesiz olur biliyor musun?
Ya çok gecikme yoktu. Böyle 1-2 saniye de olsa şey oldu iş.
atıyorum.
Dikkat
Sen beni izle
Bir
et Crane.
boş.
Aa burayı Alp geçmişti az önce.
gel bir tane de sana. Bir tane sana.
Hızlanman lazım.
Ne yapacağız ama? Ha, kuleyi aktive edeceğim.
Tam mı var lan?
Oğlum şey. Stamina bitince biraz bekle de olsun öyle vur.
Ya ve ananın ama yani canım kalmadı. Neyle bandaj sarıyorduk?
Fırlatma yok değil mi? Ha, daha o da açılmadı ya, doğru.
Hocam oyun
Daha bizde hiçbir şey yok hocam.
Ara üzerine.
başlayalı 5 dakika oldu, ne anlatıyorsun?
Özür dilerim. Özür dilerim.
Daha demin Rahim'le şey yapıyorduk, parkur yapıyorduk.
Özür dilerim. Unutuyorum, unutuyorum.
Al abi.
Hocam ben öleceğim galiba biraz.
<laughs> Hem de PG scan türünden BT Bıdıv virüs değil XD sıcı vuru.
Acına son veriyorum seni.
Allah bunu indireceğim en sonunda, az kaldı ya.
<chuckles> Bir de PNG ya.
Sen zaten ona benzer bir şey indiriyorsun.
Resim bile görüyor musun?
Neydi? Ha, PNG. GTA 5.
GTA 6 pardon abi, GTA 6.
GTA.
<laughs>
Bir de şey vardır, o da WhatsApp'tan atmıştım, bunlar da bunlar. Korkudan indirmedim.
Ben sildim hatta direkt.
Bir tane adam indirmeye çalışıyor. Trojan yazıyordu ya, onu mu diyorsun? O çok iyiydi ya.
Yok abi oğlum bunu ben yap.
Admin'e soruyor bunlar ne diyor.
Buraya nasıl çıkacağım lan?
Abi Truva şimdi.
Kardeşim bir şey değil, indir. Daha öyle bağlantı kur. Daha işte bağlantı mı kur? Tunan?
He?
Tunan?
Yakışmadı Tunan.
Hocam buraya nasıl çıkacağım Naim hocam?
Bakayım bakayım bakayım.
Bu ne oğlum?
Ben öyle çok da bir bok bilmiyorum böyle söyleyeyim mi? Ne diyor şu an?
150 saat oynadın oyunu say.
Işık tuzağını kur diyor oğlum. V'ye basarak kuruluyor da işte bilmiyorum sende nasıl kurulduğunu.
Tamam V'ye basayım senin içine. Kanka mouse'un kontrolüne bak. Bak hafif döndürüyorum şuna bak.
Mouse mu? Senin mouse'un var.
Yok.
Nasıl yani?
Benim bildiğim ucubelerin mouse olmuyor.
<chuckles>
Lan oğlum.
Vallahi oynuyorum. Uzaklaş bir.
Bir dakika ne diyor?
Uzaklaşsana bir şuradan. Kanka oraya çıkamazsın zaten. Uzaklaş bir.
Bir aile tanıdı oynatıp cüzdandır.
Bekle şundan bir şeyler alayım da. Bak alkol buldum içerim. Ne?
Oo, afiyet olsun. Şimdi etrafı araştırma tuşu ne sende? Ona bas bir.
X değil miydi bakayım? Evet ha.
Tam çıktı mı? Ne diyor? Yaklaş yanına. Işık tuzağını hazırla diye bir şey çıkacak altta.
Bakayım yazıyor.
V'ye basarak kuruluyordu bizde.
Hah, açtım lan.
Kanka şuraya üstüne çıkmam lazım. Oraya dokunmam lazım benim.
Kanka oraya çıkamazsın ki.
Nasıl çıkamam ya?
Kanka normalde rope atarak çıkıyorum ben ama rope işte o kadar seviyede açılmıyor.
Ya ne demek? Yolunu bulacağım ben bunun.
Sen etrafın niye kan olup duruyor? Sinir oldum ben ona bak.
Canım yok.
Adet, adet olmuş.
<laughs>
Hayda. Ben oraya nasıl çıkayım oğlum?
Bak oraya atlarsın. Aa bu arada o direğe tırmanılıyor sopaya.
Buradan oraya zıplarsam...
O önündeki sopaya tırmanılmıyor mu oğlum? Bir gel bir yaklaş bir.
Ha.
Ananı satayım. Kırdım ya.
Ha tırmanılıyormuş tamam.
Sen kahin misin?
Oğlum o sopalara tırmanılıyor. Başka hiçbir şey tırmanılmıyor oyunda.
Nasıl maymuncuk yapıyorum?
Bir de Alp'e tırmanılıyor o kadar.
Hop!
Ha, maymuncuk yap bir tane ya.
Huu. Düştüm sandım var ya, dümdüz giriyordum oyuna. Vallahi dümdüz giriyordum oyuna.
Okay, lights are all set.
Tamam diğeri de açılır zaten. Okey. Işık tuzakları var.
<laughs>
La oğlum.
Canım gitti.
<laughs> Sen bir de dikeni atlıyor ya.
Ya ananı avradını var ya.
<laughs>
Zıplayarak çöpün içine atlamak. No.
Burayı inşallah kimse kayıt almamıştır.
Dikenlere atlamak. Yes.
Diyeceğim de ben kayıt aldım.
Bunun bir klibini alalım abi dur.
Ne var ya trolleme anlatmak.
<laughs> Ya hayır ya, ne olur bunu yapma ya.
Tamam bunun için GTA 5 gel. GTA 5 <laughs> oynayabilirsiniz.
<laughs>
Abi bir saniye dur.
Fuck, Spike, the whole goddamn district went down. What the hell's going on?
10 kilobayt GTA 5 müthiş ya valla. Teknoloji çok gelişmiş ya.
Ananı avradını var ya.
Teknoloji gelişti oğlum, 10 kilobayt ya.
Neyse Tuna'dan devam ya yeter.
Bekle izleme, izleme, izleme. Dur şuradan sahneyi bir bulmak lazım.
Kolu bırakana kadar Tuna'dan devam. Oğlum önüne gelen her silah niye alıyorsun sen? Binanın çatısına çık diyor kanka.
Niye?
Tırman yani zıpla. Maymun gibi şebek.
Tamam.
Şebek gibi.
Oradan tırmanmıyor kanka. Diğer taraftan geç. Hayır hayır oradan değil. Diğer taraf. Bak solda balkon var.
Ha ben ölmeye başladım herhalde. Ben ne oluyor, ben
O ses
Çıktım moruk
toparladım.
ne lan?
işte.
Bağırma sesi geliyor arkadan. Sen casussun kardeşim şu an.
Hı, öyle miymişim?
Amerikan casus. Tam bir şerefsiz.
Bu ne oğlum, birden yakınma sesleri geliyor.
Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yayın açmayı göze almışım. Yayın başlığına bak.
Bence benimki daha iyi, Urfa'yı <laughs> kurtarmayı diyorsun.
<laughs> Bence de Urfa daha iyi.
Ha buradaymış lan. Ben kör müyüm abi?
O zaman biraz da Kratster'in yayınına.
Ananı
Fuck, what is this?
Kratster 3 izleniyor ya.
Vurma abi, vurma kafama vurma.
Sen dojlamayı açtın mı?
Bir şey açmadım. Kaldım böyle. Ta sarı geliyor.
Bir <laughs> ayarlara girsene mi?
Ya nasıl eğileceğim?
Kaçacak.
Ah!
C, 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 C.
Lan ne cinsin anlatıyorsun sen?
<laughs> Tekme atıyor abi. Tahsara vurduktan sonra benim pişmanlık. Aç ışığı. Oh be.
Oh. Tam buraya gelirse de zaten ben var ya böyle oyunun. Bu ne hocam?
<laughs> Tahsara böyle duvarı yıkıp giriyor şimdi.
O, oğlum yok yok, öyle bir şey yoktu.
Nerede hocam bu adam?
Bu ne?
<laughs> Tekme atıyorum.
<laughs> Ya oğlum.
Sıçtım ya.
Kanka nasıl yapacağım?
Ya kardeşim kolla oynayan ucube adamın halinden işte.
Sus lan.
Açsana oğlum kapının kilidini açıyor, kapıyı açmıyor oğlum.
O sonra açacağım. Şimdi açarsam zombi mami girer içeri. Ananın götü.
Bak ona böyle kanka dokunacaksın böyle. Tık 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 dokunacaksın hemen anlıyorsun zaten.
Adamlara bak bak, embesil gibi <laughs> böyle koymuş buraya böyle bak bu.
<laughs> Adam koymasa bulamayacaksın ama normal değil mi?
O, bulurduk bulurduk.
Tamam.
8:25 geçiyormuş.
All right, I've got the substation reset. But if the grid shorted once, you know it can happen again, right?
Artık bu kapıyı açabilirim. Açtım, zombi çıkarsa söverim.
Ne yapıyorlar lan bunlar?
Çıkacak zaten.
Ah, ah, tamam.
Ah be. Sinematik kapısı zannettim değilmiş.
Hava kararmadan önce güvenli bir eve sığın. Koşuyorum. Merhabalar. Lan Tuzla meslek öğrencileri. Okulun başlamasını bekliyor.
Önündeki sayılır bu arada. Neyse.
Gidelim o zaman.
Sen görev yerine git daha iyi olur ya.
Göt. Beni uzağa götürmeye çalışıyorsun değil mi?
Evet götür.
Sen bir götsün.
Naim sen Bucubayı mı izliyorsun ya?
Teşekkür ederim.
Lan oğlum.
Vallahi ya çık şu yayından.
Çık abi çık.
Vallahi böyle olmaz. Tunancığıma bak.
Naim abi istiyorsan.
Ben oyunu 2x zorda oynuyorum.
Bak F kullan yazıyor. F kullan yazıyor. F'ye basıyorum.
Ben de X'e bas diyorum.
Naim GTA 5'ten attım abi.
<laughs> Lan bana da attı 10 kilo. <laughs> İndireyim mi lan?
Yok oğlum çalışmıyor zaten APK.
Aa, yapma be.
Telefonda çalışıyor, telefonda da çalışmıyor. Düzgün yapamadım.
Ha bunu bile sen mi yaptın?
Bence sen yine ne olur olmaz indirme.
Hı.
<laughs>
Araçla yapıyorum.
Abi şu hayatta bir
Hocam bu ne ya?
Şuraya gidin.
torrentten oyun indirmeyeceğim ne Doğukan attıklarını indirmeyeceğim.
<laughs>
Hatta mümkünse torrentten oyun indir ama Doğukan attıklarını indirme.
Sultan her şeyini bulsun. Sen niye çatapat attın ki oraya şimdi? Ha araba tuzağı kuracaksın çünkü.
Niye Eee.
Beni alırsa ananı avradını senin.
<laughs> Kanka ağzına sıçar o senin.
Çık şuradan.
Bu ne lan sümüklü zombi.
Kanka şey yok mu etrafta? Benzin bidonu gibi bir şey yok mu?
Bom, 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 bom.
Tüp, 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 kırmızı tüp.
Niye?
Var mı? Sen bak bir. Yoruldum kardeşim.
Şöyle bir şey var.
Var mı?
Hey, Doc. This is Kyle Crane.
Kırmızı tüp, kırmızı. Bildiğin şey. Bak gördüm bir tane
Tamam.
Just saw this freaking weird zombie.
solda vardı az önce.
He's covered in big green blisters.
Kutuların yanında böyle odun kutuların.
It hauled ass as soon as it spotted me.
Gördün mü kırmızı tüpü?
You know anything about it?
Hayır.
Arkanda bak şu an. Kanka bir sabit dursan söyleyeceğim aslında. Sürekli hareket ettiği için ben geçmişten geliyorum farkında.
Geçmişten geliyorum.
Şu an arabaya doğru bakıyorsun bak değil mi?
<laughs>
Mavi arabaya. Mavi arabanın biraz soluna git.
Evet.
Karşıda böyle kırmızı tüp var.
Gördüm.
Ha. Götürürsen o. Şimdi git şey yap. Onu al.
Oğlum dur, bunu buraya bırakıyormuşum.
Arabanın yanına at.
Kimse bana anlatmıyor ki.
Mavi arabanın yanına at. Bir de çatapat at oraya.
Herkes neden düşman?
Ben buradayken atayım mı yoksa?
Kanka tüpe vuracaksın. O tüpe vurduktan sonra bir saniye bekliyor.
Artık açılmış olması lazım değil mi ya?
Sonra patlıyor.
Hah. Giriş bölümü tamamladın ve işbirliği modu açıldı. Basarak başka oyuncuları bulup onlara katılacağın oyun menüsü.
Hepsini buraya çek kanka.
Tunan.
Vurdu mu tüpe?
Vurdum vurdum.
Ses çıkacak böyle pis diye. Ha vurdum şunu.
Tamam artık seni görüyorum.
Tam da o kadar patlamıyor bak.
Bir dahaki bölümde birlikte oluruz. Şimdi bu bölümlük bu kadar olsun.
Yat lan aşağı.
Çeviklik seviyesi. Yes be. Kuvvet seviyesi de aldın lan.